Hepinize sevgiler arkadaşlar. 10 Mart Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasına gelmiş durumdayız. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Bir kere Ay tüm gün Kova burcunda ilerliyor olacak arkadaşlar. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda sosyal ve toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olduğumuz zamanlardır. Toplumsal tepkilere biraz daha fazla duyarlı olabiliriz. Bu konularda biz de kendi bildiğimiz doğrular çerçevesinde hakkaniyeti elde edebilmekle ilgili çaba gösterebiliriz. Bunun yanı sıra modern, yenilikçi, inovatif diyebileceğim fikir ve düşünceleri ortaya koymak için çok güzel bir zamandır arkadaşlar. Ay Kova burcunda olduğu zamanlar ve hani teknolojik gelişmelere daha yatkın ve yetenekli olduğumuz, biraz daha bunları araştırmak isteyeceğimiz bir süreç içerisinde olabiliriz. Veya hayata geçirmek istediğimiz özellikle dijitali, teknoloji, interneti içerisinde barındıran iş ve projelerimiz varsa yine bunları hayata geçirebileceğimiz bir süreç olacaktır Ay Kova burcunda olduğu için. Bunun yanı sıra ne gibi etkiler var? Salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra saat 1 sularında Ay ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu aslında bakarsanız duygusal anlamda biraz inişli çıkışlı bir süreci temsil ediyor olabilir. Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı bir takım gelişmeleri ifade eden bir gezegen. Gece geç vakitler olduğu için belki buralarda biraz huzursuz bir uyku veriyor olabilir bizlere. Bunun yanı sıra tabii ki Uranüs Boğa burcunda olduğu için parasal ve finansal konularla alakalı belki tatsız bir iki haber canımızı sıkabilir gece gece diyelim. Diğer taraftan saat 4 sularında Ay Satürn'le kavuşuyor arkadaşlar. Satürn de engelleyici, kısıtlayıcı etkilere sahip olan bir gezegen olduğu için gece geç bir vakitte duygusal anlamda kendimizi depresif hissedebiliriz. Belki rüyamızda veya hani uykumuzda biraz rahatsız edici temalar veya belki yatağın rahatsız etmesi sebebiyle böyle uyanmak, böyle sık sık uyanmak gibi konular söz konusu olabilir. Böyle hani tam da böyle bütün uykumu aldım, harika hissediyorum kendimi diyebileceğimiz gibi bir gece olmayacakmış gibi duruyor aslına bakarsanız. Ancak gün içine geldiğim zaman akşam özellikle saat 8 sularında Ay'la Jüpiter kavuşum gerçekleştiriyor Kova burcunda. Bu duygusal ve manevi anlamda huzurlu olabileceğimiz bir süreci aslında ifade ediyor. Burada ikisinin kavuşumu belki hani haddimizi bilmezsek etrafımızdakilere karşı biraz kibirli olabilmeyi beraberinde getirir. Onları küçümseme ve aşağılama yoluna gitmeyi beraberinde getirebilir. Ama onun dışında pozitif yönde bunu kullanır ve değerlendirirsek gerçekten duygusal ve içsel anlamda huzurlu olabileceğimiz ve parasal ve finansal konularla alakalı belki güzel gelişmeleri elde edebileceğimiz bir akşam olacakmış gibi duruyor. Çarşamba günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.